Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben Buğra.
Ben Batuhan.
Bugün sizlerle iki Batuhan'la ve bir Buğra'yla karşınızdayız. Ee, bugün kanalımızın tanıtımını yapacağız. Yani tanıtımı derken böyle abuk subuk bir şey olacak. Ee, öncelikle hepinize merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün e, dört, dört abonemiz olmuş. Baktım iki aboneydi. Ne oluyor lan dedim. dört, dörde çıkmış. Teşekkür ederiz. Eee
dört abone olduğu için size çok teşekkür ediyoruz.
Ee, e, kanalımız da çok iyi gidiyor. Şu an video yükleniyor, daha yüklenmemiş. Ee, Hunger Games ve Crossy Road yükleniyor şu an. İzlerseniz seviniriz. Ee, <clears throat> bu arada kardeş kanal Barbaros Oyun'da e, bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere yeni bir kanal açtı. Adı Oyun Evi. Ee, Oyun Evi, siz de abone olursanız seviniriz. İşte böyle intro intro paylaşmış. Kutu açılımı yapmış. Yani e, güzeldi. E, siz nasıl buluyorsunuz çocuklar?
İyi bence. Çok iyi gidiyor.
Aynen. E, Barbaros Oyunda kanalında da çok iyiydi. Aboneleri de artmış.
E, aboneleri artmış ama videolar sessiz olduğu için pek fazla bir şey yapamıyor. Bildiğiniz üzere Bandicam'den çekiyor. Bandicam'den çekmek için de e, şey lazım, mikrofon lazım. E, mikrofondan e, çekiyor. Yani mikrofon olmadığı için o da çekemiyor daha doğrusu. Öyle diyelim. E, ona da yani Oyun Evi bu videonun altında linkini bulabilirsiniz. E, belki de bulamazsınız, vallahi bilmiyorum. Ondan sonra ee, yani böyle seyrettiğiniz için teşekkür ederim bu videoyu.
İyi günler.
İyi günler.
Ve iyi oyunlar.